Asetik asit E260 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Asetik asit E260 farklı gıda matrikslerinde davranışı nasıldır? Gıda matriksinin kompozisyonu asetik asitin etkinliğini önemli ölçüde etkiler. Yüksek protein içerikli ürünlerde bağlanma etkisi nedeniyle etkinlik azalır. Yağlı ürünlerde su fazına geçiş sınırlı olduğu için dozaj artırılır. Karbonhidrat matriksinde genellikle stabil davranış gösterir, mineral içeriği yüksek ürünlerde şelatlama reaksiyonları görülebilir. Emülsiyon sistemlerinde dağılım katsayısı önemlidir. Lif içerikli ürünlerde adsorpsiyon yani yüzeye tutunma içe alma etkisi gözlenebilir. Alkol içeren ürünlerde çözünürlük ve etkinlik artar. Asidik matrikslerde stabilitesi maksimum seviyededir. Tamponlama kapasitesi yüksek ürünlerde pH kontrolü zordur. Gıda matriksi asetik asit etkileşimleri formülasyon optimizasyonunu gerektirir. Asetik asit E260 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.